Soğuk havalarda bitki çaylarına talep arttı. Ihlamurda fiyatlar zirve yaptı.
Soğuk algınlığını, grip olmamak için mecbur.
Ne var rahatsızlık?
Grip,
Çare ne?
ıhlamur.
Mevsim geçişiyle soğuk algınlıkları baş gösterdi. Bağışıklık sistemini güçlendirmek isteyenler, üst solunum yolu rahatsızlıklarına karşı koruyucu kalkan oluşturmak isteyenler aktarlara koştu, bitki çaylarına yöneldi.
Mevsim geçişlerinden dolayı biraz bağışıklık sistemi zayıflıyor. Griptir, nezle gibidir, soğuk algınlığı gibi problemlerle karşılaşıyorlar. Üst solunum yolları enfeksiyonlarına karşılaşıyorlar. Bu arada bize başvuruyorlar.
Doğal şifa kaynağı bitki çaylarında en çok talebi ıhlamur gördü.
Ihlamur neden? Ihlamur geleneksel olarak çok ciddi üst solunum yollarını yumuşattığı için, boğazları biraz rahatlattığı için, bağışıklık sistemine de biraz destek sağladığı için ıhlamur bu arada olmazsa olmazlarımızdan.
Üşütmeye, boğaza, her şeye iyi geliyor işte. Bol bol içiyoruz. Herkes için daha iyi gelir canım. Az da limon koysun içine, şahane olur.
Raflarda yerini alan ıhlamur evlerde de demlenmeye başlandı.
Bitkilerin yaprak kısımları demleme usulüyle elde edilir. Kökler kaynatılır. Ihlamur kaynatılmaz. Normal çay demler gibi demliyor dememiz gerekiyor. 5 dakika bir demleme süreci vardır onun. İçerisini arzu ederseniz balla, limonla, elma kabuğuyla destekleyebilirsiniz.
Kış çaylarının vazgeçilmezi ıhlamura talep arttı. Artan talep fiyatı da yükseltti. Ihlamurun kilosu daha şimdiden 3000 lirayı gördü.
Fiyatı biraz can yakıyor. Sezonun başındayız. Şu an için 3000 lira fiyatı. Ama bu 5000 liraya kadar da çıkacağını öngörüyoruz.
Bitki çayı almaya geldik, ıhlamur aldık.
Kilosu şimdiden 3000 lirayı bulmuş, 5000'e çıkar diyorlar.
Pahalı bir ürün olduğu için her zaman çıkabiliyor bunun.
Alacak mıyız?
Mecbur. Hastalanmamak için.
Diğer bitkilerin fiyatı da ıhlamuru aratmadı.
Karanfil bugün 1500 lira kilosu. Ekinezya var, çok etkili bağışıklık sisteminde. Onun kilosu 1500 lira. Zencefil şu an 500 lira kilosu ama o da zamlanacak.
Fiyatlar cep yaksa da bitki çaylarından vazgeçmeyenler için aktarlardan uyarı geldi.
Aktarınızdan bilgi alın. Kafanıza göre bir karışımlar yapmayın. Her bitki bana iyi gelecek diye de bir kaydı yok.